Babacığım bu hadiseler için ne dersiniz? Allah'ımız görüyor, biliyor, duyuyor diyordunuz.
Evet.
Bir daha onu söyleyin babacığım.
Dünyada olan şeyler için gam ve keder yok. Mümin daima güçlü ve kuvvetli. Niye? Bizim Allah'ımız var. Görüyor, biliyor, duyuyor ve her şeye kadir.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Öyle olunca keder yok inşallah.
Keder yok. Her şeyde güçlüyüz.
Elhamdülillah. Hani Akif'in şiirini okuyordunuz ya babacığım. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol.
Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.
Tamam. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh deyip gidiyoruz babacığım elhamdülillah.
O kadar.
Elhamdülillah.